Kaça?
왜?
Bugün, ha, bugün nereye gidiyoruz? Pyeongtaek. Ne yapacağız? Alışveriş ve para çevirme. <laughs> Türkçe konuştuğum için hiçbir şey anlaşılmıyor yanımda. Ay. Ay. Burası tren istasyonuna gidiyoruz biraz ileride. Biraz kameramı döndürebilir miyim? Döndüremiyorum. Ama gö- gösteririm birazdan. iki üç durak gideceğiz. O da yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika sürüyormuş. Hava güzel. Soğuk. Eldivenimizi, montumuzu giydik. Ama güneşli hava. Ah, şöyle bir <laughs> Ay, maskemi çıkarayım. Birazdan tekrardan takacağım. <laughs> Ay çok soğuk. Alışveriş yapacağım bakalım bugün neler alacağım. Birazcık belki kıyafet. Saç düzleştiricisi almak istiyorum. Getirmedim çünkü. Burada daha güzel şeyler var. Ucuz bir de. Gidip de şimdi beş yüz lira vermeyeyim bir tane saç düzleştiricisine. Ay, öyle. Bakalım gidelim. Birazdan tren kalkacak. O yüzden hızlı gitmem lazım. O yüzden tren istasyonunda bekliyoruz. Kaç gündür burası o kadar soğuk, o kadar soğuk, o kadar soğuk ki.
Gidirdim ben.
Buz. Gün nihayet. Hava biraz sıcak. Bir tane kırtasiyeye geldik. Ay ne güzel albümler var. Ama çok pahalı. <laughs> Hmm. Taiso. Tay. Hepsi varmış. Got the bit. Ay bunlar çıktı mı ya? Hmm, çıkmış bile. Hmm. Ay çekmemiş miyim? Oo.
응.
Hı.
좋아.
Hmm. 어떻게 부자 될 수 있을까? <laughs> 이런 책이야.
아니야, 생각해.
<laughs> Hmm. <gasps> Kollektifler. Ay bunlar çok güzel. Fotokartım olsaydı içine koydum da. Hiçbiri yok artık. Almak lazım. Aa, kaçlıymış bu ya? Hmm. Oo. B T S'de. <laughs> Hmm. Burada dramaların senaryolarına kadar var. Ay, konuşmalara kadar.
Hmm. Ay, çok güzel şeyler varmış. Bu ne acaba?
열두 시 십육 분에 서울로 가는 무궁화호 천이백팔 가시기 바랍니다.
Hmm. Ay, romans bir şeyler varmış ama
The Mugunghwa train, number fifteen fifty-six, departing for Yongsan at twelve twenty-two, will be departing from platform five.
acaba neler var? Ay.
Please make your way to platform five.
Burada bir yerde şey olacaktı. Mangalar olacaktı. Aha da buldum, vallahi da buldum Madojosa. Bundan giderken bir tane alayım bari. Kaç liraymış ki? Hmm. Kalınmış da. Sanırım daha da burada ondan yok. Dizilerin fotobookları. Zombie. The King. Ay. Hmm. The King. Oh. Birden çok varmış. Dokkaebi var. Bunu bilmiyorum. Bu ne? <laughs> Bir şey mi yok mu? Değil. Bilmiyorum. Dramalarda sınıfta kaldım. Hmm. Ay, çok güzel şeyler varmış. K-drama fanıysanız yani. Hmm. Düzeltelim de azar yemeyelim. Ay. Bu neymiş? Hiç bilmiyorum. <laughs> Aslında üstüne yazıyor ama dizisini bilmiyorum ki. Bana da yakışmadı bu kadar hiç diziyi bilmemek. Cahillik. Gerisi hikaye. Yani hikaye kitabı. Water'a.
어,
Bu neymiş? 이거 뭐야?
세트.
근데 어떤 세트?
그리핀도르.
안에 뭐가 있어?
아니, 이거, 이거, 이거.
Hmm, asa.
이거. 음. 에이, 너무, 너무 근데.
Hı?
싸구려다, 싸구려.
Aa, biraz pahalıymış. Çok pis.
아니, 이거? 몰라.
<laughs> 이십만 원.
네?
이십만 원.
아니야.
이십만 원, 이십만 원이야.
가격 어딨어? 이만 원.
아, 이만 원. <laughs> 이만 원.
이만 원, 이만 원.
어, 맞아.
맛있다.
Hmm. Döner kebap. Aslında buralara kadar gelip döner kebap yeme fikrim yoktu ama deneyelim dedik. Az önce para bozdurduk şuradan. Şuradan buradan da kebapçı. Döner kebapçı. Güzel. Lezzetli. Türk dönerleri gibi azıcık değil. Medeniyet dediğin başka bir şey. <laughs> Ay odaklamıyor. Neyse. Hmm. Alışveriş. Çok güzel, çok ucuz şeyler var ama paramız yok. Alışveriş yaptık ve hmm, tren istasyonuna geldik. Kahvemi söyledim. Yorulduk, bir sürü kıyafet denedim. Güzel bir şeyler aldık. Ay, onları da göstereceğim. Bugün düzleştirici almam lazımdı ama henüz alamadım. Büyük ihtimalle ya eve gidince tekrar çıkıp alacağım ya da evet ya da yarın falan alacağım. Bilmiyorum. Yoruldum ama çok güzel şeyler aldım. Morallerim acayip güzel <laughs> yerinde. Böyle yapmamam lazım ama ne yapayım? Çok güzel bir dükkana gittik. Ucuzcu. Zaten indirimi de vardı. Kendi de ucuz. Muhteşemdi yani. Göstereceğim hepsini.